Nisan'da başlayan av yasağının son saatlerindeyiz. Ağlar bu gece yarısından sonra yeniden atılacak. Son hazırlıklarını yapan balıkçılar denize açılmaya hazır.
Hasret bitiyor, ağlar denizde buluşmak için bekliyor. Balıkçılar hazır.
15 Nisan'da başlayan av yasağı bu gece sona eriyor. Balıkçılar ağ atmak için son hazırlıklarına başladı. Vira Bismillah demek için sayılı saatler kaldı.
Ağlar onarıldı, kaptanlar son hazırlıklarını tamamladı.
Bütün ağlarımızı tekrar denize açılacak kıvama getirdik, onardık. Tesisatlarımızı yeniledik. Teknelerimiz av için hazırdır. Bu akşamı bekliyoruz. Sadece saatler kaldı.
Av yasağı bitiyor. Heyecan dorukta galiba.
Heyecan had safhada. Son derece heyecanlıyız. Bu gece kısmet olursa 12'den sonra sezonumuz başlıyor. Durmadan çalışacağız. Artık Nisan ayına kadar, av yasağına kadar vira bismillah diyelim.
İnşallah Allah'ın izniyle burası palamut olacak. Tezgahlar şenlenecek.
Yasağın bitmesiyle vatandaşın gözü de tezgahtaki fiyatlara çevrildi. Denizin bereketiyle fiyatların düşmesi bekleniyor.
Şu an fiyatlar nasıl peki? Hamsi ne kadar mesela?
Hamsi şu anda 35 lira 40 lira arası değişiyor ama yarından sonra 20 lira 25 liraya kadar düşecek.
Evet.
İnşallah daha da düşer yani, biz umutluyuz yani baya.
Denizde bizi ne bekliyor bu sene? En çok ne gelecek?
Valla bu sene şu anda palamut bekliyoruz palamudu. Palamudun arkasından güzel sarı kanat çinekop yaparsa.
Bu sene bol bol balık yiyecek.
Bol bol yiyecek ve yemesi de gerekiyor bu pandemiden dolayı. Bol bol yemesi gerekiyor. Bu büyük bir fırsat olacak bu sene bize ve halkımıza.
Tezgahtaki durum ne şu anda? Fiyatları alalım.
Şu anda yaz mevsimi, balıklar biraz pahalı geliyor. Balık yok, az çıkıyor. Hamsi bile 50 lira, sardalya 50 lira. Ama yarından sonra inşallah 20 liraya, 25 liraya düşecek fiyatlar.
Gece yarısından sonra atılacak ilk ağlarla birlikte sezonun ilk balıkları tezgahlarda yerini alacak.
Arkadaşlar balığa çıkacaklar bu gece. Allah'ın izniyle yarın sabah artık denizde ne varsa, kısmetimizde ne varsa bugün getireceğiz yarın.
Rastgele diyelim o zaman.
Rastgele, evet.